Ay Batucan yavrum nasılsın?
İyiyim valla teyze.
Ne soracağım ben sana? Dün hani bir tane teyze geldi buraya. Şurada tokalaştınız, elini öptün teyzenin. Kimdi o? Hatırlıyor musun? Böyle mavi pardesüsü vardı, böyle kıvırcık saçları falan. Hatırladın mı çocuğum? Hatırlayamadın. Tamam, annene selam söyle Batucuğum. Annene selam söyle.
Ya komşucum anlıyorum sen seviyorsun tadilat da bir pazar günü bari rahat bırak bizi, gözünü seveyim ya.
Ya 2 dakika işim var, halledeceğim ya.
Ya pazar günü biraz geç başla ya, hiç başlama pazar günü be.
Tamam, halledeceğim, halledeceğim.
Ha eyvallah hadi.
Sizin evde bir şey var mı? Yapılacak bir şey var mı?
Yok yok bir şey yok.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Sizin oğlan da Boğaziçi'ni kazandı tabii bu sene. Nasıl gidiyor? Başladı mı okul?
İyi canım, başladı, çok memnun.
Aa ne güzel. Bizim kız da işte şimdi yeniden hazırlanıyor bakalım. Puanını yükseltecek.
İnşallah hadi hayırlısı, çalışırsa olur olur.
İnşallah.
İnşallah.
Allah Allah. Lan! Arkadaşım balkondan halı silkelemek nedir ya? Uf, her tarafımız toz oldu ya. Ayıptır ya. Şu hale bak.
Nermin!
Söyle tatlım.
Kız bak ne diyeceğim sana.
Heh, dinliyorum.
Aysel yok mu Aysel'in büyük kız?
He?
Boşanacaklarmış ya.
Yok kız, dedikodudur.
Vallahi yemin ediyorum yüzüğü fırlatıp atmış adamın kafasına.
Kız daha yenilerdi onlar ayol, ne oldu acaba?
Yeniler ama hiç benim gözüm tutmamıştı zaten o çocuğu.
Doğru doğru, söz günü bile bir afralar tafralar. Ben de sevmemiştim.
Aman hiç neydi öyle? Aa, bu ne canım her akşam her akşam. Anladık evliliğin tuzu biberi de yani
Yok bunlar bir acayip bunlar. Normal değil yani bu.
hayret bir şey. Açsana sesini biraz.
Tatlım sen şu 3 numaradaki adamı gördün mü hiç?
Yok kız onu gören eden yok hiç.
Evet.
Bir Müjgan'ın oğlu görmüş geçen anlatıyor.
E, nerede görmüş o, ne biliyor?
Bilmiyorum valla doğruysa öyle anlatıyor.
Valla bayağı oldu bir tanışamadık da yani hani sermaye de sordum, aidatları da düzenli ödüyormuş.
Allah Allah.
Ama ne ses var ne ışık var. Daha ve alt katında oturuyor ya, oradan biliyorum. Hiç ses yok.
Allah Allah.
Değişik.
Buyur Seyit Efendi.
Ali Bey, aidatları topluyordum.
Ne kadar aidat?
300 lira var.
300 mü? Ne yaptın sen 300 ya?
Aynen.
Ne yaptı bu yönetici ya?
Asansör parası vesaire hepsi içerisinde.
Ne asansörü kardeşim? Bana mı bozuldu asansör ya? Ben zemin kattayım. Ayrıca sana yöneticiye söyle. Bu apartmanı maviye boyamayacaktı kardeşim. Kreş gibi oldu ya. Ben sarı dedim mavi yapıyor ya. Vermiyorum kardeşim hayat hayatta.
Ama
Boyamasaydın. Söyle yöneticiye boyam bir şey yapmıyorum. Vermiyorum ben.
ayın kaçı oldu?
Batucan gel çocuğum şu mandala bak para koydum, 2 ekmek alıver bana 5 dakikada hadi evladım.
Ya of ya Mualla teyze ya. Geçen de kasaba gönderdi.
Ay hadi 2 dakikada gidersin, çıkamıyorum ben bak hadi çocuğum sana da spor olur.
Ya top oynuyorum ben ya.
Gel bak paranın üstüne de gofret alırsın hadi attım. Hadi attım çocuğum. Hadi bir koşu. 2 tane kızarmışlardan olacak.
Hayret bir şey ya.
Şş, oğlum saat kaç saat? Topunuzu kestirtmeyin bana hadi. Hadi bakın. Hadi.
Vallahi işte bizim bey de Didim'den yazlık alalım diye tutturdu. Ben Bodrum diye ısrar ediyorum. Ay bize orası yakışır yani. İşte pahalı diyorlar falan diyorlar ama şekerim 3-5 tane ne olacak ki?
Tabii sen de haklısın.
Yani.
Biz de bu çileden korunmak için toplu yaşam alanlarını tercih ediyoruz. Peki adeta küçük şehirler olan bu yaşam alanlarını kim yönetiyor? Bu alanların temizliği, güvenliği nasıl sağlanıyor? Kat malikleri zaman ve enerji kaybı olan bu problemlerle boğuşmak istemiyor. Kolay mı? Bu komplekslerde binlerce insan bulunuyor. İşte tam da bu problemlere cevap olarak doğan Dilara Bina Yönetim Sistemleri, Malatya başta olmak üzere tüm Türkiye'de kurulduğu günden bu yana apartman, site, yaşam ve iş merkezleri gibi komplekslerin profesyonel yöneticiliğini yapmaktadır. Muhasebe, bakım onarım, güvenlik, temizlik, peyzaj, hukuki danışmanlık ve sigorta hizmetleri gibi konularda bu komplekslerin çözümlerine ortak olmaktadır. Yasalarla düzenlenmiş olan bina yönetim sisteminin öncüsü olan Dilara Profesyonel Bina Yönetimine problemlerinizi devredin, ailenize ve sevdiklerinize ayıracak vaktiniz kalsın. Dilara Temizlik Apartman Site Yönetimi 9 şubesiyle Kız Meslek Lisesi arkası Aydınlar Büro üstünde. Telefon 211 54 00 0536 222 13 56. dilaratemizlik.com.tr.